Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey. Neden hala uyanıksın? Uykun mu yok?
Evet, aslında pek uykum yok. Ve seni çok özlüyordum. Ve seni aradım. Seninle konuşmam gerekiyordu.
Evet, dinliyorum.
Beni özlemiyor musun?
Sana ne oldu? Okulda her gün buluşuyoruz.
Ha evet, gündüz buluştuk ve şimdi gece oldu. Yani demek istediğim keşke bütün gece seninle konuşabilsem.
Evet, yarın okulda konuşabiliriz. Neyse, saat geç oldu. Artık uyuman gerek.
Sen çok zalimsin. Seni özledim diyorum.
<laughs> Tamam, üzgünüm. Şaka yapıyordum.
Hayır hayır, üzülmene hiç gerek yok. Sadece sesini duymak istedim ve duydum. Şimdi rahatça uyuyabilirim.
Tamam Mohit. Yarın görüşürüz. Kapatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler ve seni seviyorum. <laughs> Görüşürüz.
कभी नई दुल्हन सी कोई सहर, कभी धूप में जलता कोई पहर, कभी सुरमई शाम का बादल हूँ, कभी गहरी रात का।
Gel. Kızım, sen uyumadın mı?
Hayır anne. Uyku tutmadı. Ve önemli bir şey hakkında konuşmak istedim seninle.
Her şey yolunda değil mi?
Evet evet. Her şey yolunda. Aa, aslında ben seninle Faris'in bir arzusu hakkında konuşmak istiyordum.
<laughs> Bak, lafı ağzımdan aldın sayılır. Ben de onun hakkında konuşacaktım. Ama sen erken davrandın. Ben Faris'in Emal'la evlenmesini istiyorum. Çok iyi bir çift olacaklar. Neden sustun?
Anne, aslında ben Faris için Mukaddes'i düşünmüştüm.
Muqaddas mi? Ama bundan hiç bahsetmemiştin. Ayrıca sen Momina'dan da hoşlanmazsın. Şimdi kızını gelin mi istiyorsun?
Söylediğin şey doğru. Aslında inan bunu hiç düşünmemiştim. Ama Mukaddes'i Faris'e gelin almak tercihim değil, mecburiyetim gibi.
Ne demek istiyorsun? Nasıl yani?
İnan bana anne, Mukaddes'i asla gelinim yapmak istemedim. Ama
Ama ne?
anne, Sajjad beni kendisi aradı ve Mukaddes'le Faris hakkında konuştu. Bunu o istiyor. Bu yüzden Muqaddas Faris'le evlenmeli.
Muqaddas senin için çok mu büyük bir yük?
Yük mü? Ne diyorsun? Kızım neden bana yük olsun ki?
O zaman neden, neden yaptın?
Bak Momina. Ablam benim büyüğüm. Teklifi o da yapsa, ben de yapsam hiçbir şey değişmez.
Yine de olmamalı. Ama annen ve ablan için sadece bu şeylerin önemi var. Kızının hakkında fikir sahibi olamıyorsun. Bunu senin zayıf pozisyonu olarak düşünecekler ya da kızımızda bir şeylerin eksik olduğunu.
Neler söylüyorsun? Bu benimle ablam arasındaki bir mesele. Sen karışma.
Çocuklarımın evlilik kararlarını ben alırım. Ve ben bunun hakkında yeterince düşündüm.
Kararı sen mi vereceksin? Yalnız mı? En azından Mukaddes'le konuşmalıydın. Onun hakkında bu kadar önemli bir kararı nasıl verebilirsin?
Çünkü ben Mukaddes'in babasıyım. Bu yüzden böyle yapabilirim. İzne ve tavsiyene ihtiyacım yok.
Yok mu? Kendi kızının tavsiyesine de ihtiyacın yok demek. Bütün meseleyi bilmiyorsun bile. Ablan da bu fikre bayılmıyor. Bunu mecburiyetten yapıyor. Bunu anneme söylediğini duydum. Neden susuyorsun? Sajjad, kızımızın evliliği hakkında konuşmak zorundayız. Neden bu mecburiyet?
Sen Momina. Sen. Senin yüzünden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.